Restoranlarda o çok sevilen Fransız omleti tarifini vereceğim bugün sizlere. Önce tereyağımı tavama iyice yayıyorum. üç adet yumurtayı da içerisine biraz tuz ilave edip iyice çırptık. Ocağımızı iyice kıstık. Buradaki bir püf noktadır. Şimdi yumurtamızı da içerisine koyuyoruz. Isı düşük olmalı. Bir spatula lazım. Spatula ile arada şöyle yapışmasını engelleyeceğiz çünkü. Silikon bir çırpıcı ya da çatalla da ortasını da şu şekilde pişiriyoruz. Tavamızı biraz alta doğru aldık. Aşağı doğru eğdik. Şöyle yavaşça katlayacağız. Şöyle. Yumurtayı tavadan ters çevirdim ve nefis Fransız omletimiz hazır. İçini merak edenler için de kesiyorum. Efsane gözüküyor, ne dersiniz? Daha çok pratik tarif için takip edip beğenmeyi de